Aysun başbaşadan merhabalar. Bugün ülkemizin yetiştirdiği önemli heykeltıraşlardan bir tanesi, doğayan isim sevgili Rahmi Aksungur'la birlikteyiz. Ve Rahmi hocam bakalım neler okumayı seviyor, kimleri dinlemeyi seviyor, antik kentlerin aslında menbaından, Ege'den geldiği için hangi antik kentleri seviyor, onları öğreneceğiz neler okuyor. Hocam Merhaba. Merhaba. Tabii biz şimdi sizin serginizdeyiz. Rahmi Aksungur Retrospektif sergisinde. Dolayısıyla biraz manidar ama ilk olarak size son gezdiğiniz sergiyi sorayım. <gülüyor> <gülüyor> Efendim, son gezdiğim sergi tabii ki kendi sergim oldu. Ee, ben geldiğimde e, Emre Senan arkadaşımız düzenlemişti burayı en son geldiğimde. Şöyle bir dolaştım, şöyle bir izlenimim oldu. Onu da paylaştım Emre'yle. Ya dedim bana gerek yok burada. Çok fazla ben olmuşum. Yani e, demek ki orada amacına ulaşmıştı Emre. Evet. Son gözlüğüm sergi budur yani. Evet. evet. Benim de şu anda o hocam son gezdiğim sergi sizin serginiz. E tabii siz yıllardır hani heykellerle iç içesiniz neticede heykeltıraşsınız ama sizin bir de akademik geçmişiniz var. Evet. yöneticilikte yaptınız. Mimar Sinan'da Dolayısıyla eminim kitaplarla hem edebiyatla hem de bir taraftan akademik makalelerle de akademik evet. kitaplarla da çok aşırı neşir oldu. Evet. Ama genelde ne okursunuz? Efendim ne genelde ben aslında e, daha çok felsefe okudum. Gençliğimden beri hemen hemen okumadığım felsefeci kalmadı. Meraklıyım da, meraklıydım daha doğrusu. E, fakat bunların üzerinde en... Fazla e, çalıştığım, hem okuyup hem hı hı. çalıştığım, çalıştığım derken şunu kastediyorum. Kitapları okurken altını çizerim. Hı. Yorum yaptığım hı. kısımlarını altına not alırım. Bir görüşüm varsa onu hı. yazıyorum. O kitapları da saklıyorum hala. E, Sartırdır, Jean Paul Sartır'dır. E, bence e, sanata olan etkisi, Avrupa kültürüne son etkileri o kadar önemlidir ki. Dünya felsefesine de ee, yani başucu kitabın nedir deseniz Sartır'ın kitaplarını dizerim yan yana. Bu da bize de ayrıca bir başucu kitabı önerisi olsun. İster sanatçı olalım ister olmayalım. Ne iş yaparsak yapalım Sartır okumak başka evet, bir şey. Evet. Ee, çok çıkarım yapabiliriz oradan. Peki Rahmi Hocam ne dinliyor? Kimin konserlerine gider, Efendim, kimin konserlerine gitmeyi sever? E, konserler zor oluyor tabii çok gençliğimizde gidebiliyorduk. fakat Pink Floyd'u dinlerim. Türkiye'den de Erol Evgin, Barış Manço'yu çok severim. Bu ikisinin yeri ayrıdır evet, bende. Öyle. tam tam bizim buraların sesleri evet. diye düşünüyorum. Evet. İkisi içinde Erol Bey içinde, Barış içinde yani böyle Onları evet. dinliyorum. E, Erol Evgin de resim yapıyor bu arada. O, e, çok o değerli temizlik. bir sanatçı. <laughs> yapar o, evet. yapar. Evet. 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 da sergisi vardı geçenlerde. E, peki hocam, antik kent soracağım size antik şehirleri. Dediğim gibi size gele olduğunuz için zaten antik kentlerden evet. içinde büyümüşsünüzdür. Evet, içinde büyüdüm. Ama en sevdiklerini size en çok etkileyen. <laughs> Vallahi hepsinin şeyi ayrı. Evet. Ee, Bergama'ya, Efes'e, e, Milete, hepsine bunları çocukken gittim, tekrar tekrar da gittim. Fakat tekrar en son gittiğimde en çok etkileyici Efes'i buldum. Efes muazzam bir yer. Evet. Yani e, birçok taş konusundaki buluşları yapmış bir kent aslında. Evet. Onu az insan biliyor belki ama taş levhaların ilk kesimlerini yaptığı, yapıldığı mıntıkalar. Efes ve çevresinden bahsediyoruz. Evet. Bir yer. Hey. Ee, yani bunların muhakkak görülmesi lazım. Bir şey daha var görülmesi gereken. Anadolu'daki Selçuk yapıtlarını görmeleri hmm. lazım. Çünkü e, bunlarda da çok farklı bir mimari ölçülendirme var. Ve e, o Efes'teki yapılar ve Selçuk yapılarındaki o aradaki bu zenginliği oluşturan eee Türkiye'yi görmeye başlıyorsunuz bunları görünce. Evet. Yani Türkiye'yi o zaman anlıyorsunuz bu zenginliği. Yani birini görseniz yeterli değil. İkisi evet. o kadar farklı ama iç içe bu topraklarda. Evet çok evet, haklısınız hocam. Çok iyi tarif ettiniz. Ee, o zaman son olarak da müze sorayım. Sevdiğiniz müzeler. Efendim sevdiğim müzeler. En son gezdiğim müze İş Bankası'nın Resmi heykel Müzesi. Evet. Ee, Türkiye'nin güzel bir özeti var orada çok. aslında. Çok herkesin gezmesi lazım diye düşünüyorum. Evet, kesinlikle öyle. Orada ayrıca bir de Özlem var. Sizin evet, de eseriniz evet, var. Evet, o da var. Son heykellerinizden <laughs> evet, biri. son parçası. Çok teşekkür ederiz Hayır, bu teşekkür keyifli ederim. sohbet için. Sağ olun.